Atların sesinden herkese merhabalar diyelim efendim. 2 Ocak 2021 günlerden cumartesi. Evet arkadaşlar, yeni yılın öncelikle herkese sağlık, huzur, mutluluk ve başarı getirmesi temennilerimle yarınki sizlere İstanbul programını vermeye elimden geldiği kadar doğru şablonu vermeye diyelim arkadaşlar, gayret edeceğim. Evet, bugün yeni senenin ilk günüydü arkadaşlar. İlk güne kazanarak başlamak gayet iyiydi arkadaşlar. Bir şey belirteyim bu arada. Yaklaşık 1,5 ay kadar arkadaşlar yerli yarışlardan pek umut beklemeyin. Tüm şartlar sıfırlanıyor. Malumunuz sıfırlanan şartlar içerisinde 100 handikaplı bir safkanla 0 handikaplı bir safkanla artık yan yana göreceksiniz. Şartlar oturana kadar bu böyle devam edecek. Bu şartların oturması da takribi 1,5-2 ay kadar alacak arkadaşlar. Bu 1,5-2 aylık zaman zarfı içerisinde mümkün olduğu kadar yüksek bütçeli oyunlar yapmaktan uzak durun diyelim. Özellikle doğu ve yurt dışı yarışlarına ağırlık vererek ikramiye hedefi yapalım diyelim hep beraber arkadaşlar, ki ben WhatsApp grubuma da bunu belirttim arkadaşlar. Yılbaşı gecesi, daha doğrusu yılbaşı günü diyelim arkadaşlar. Oyunlarımız standart olacak ama mümkün olduğu kadar sıralamanın çok ön plana çıkacağı, bütçenizin aşılmayacak şartlarda yapılması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar oyunların. O yüzden sizlerden de bu konuda istirham edeceğim. Lütfen yüksek bütçeli oyunlar yapmayın. Tuttuğunuz safkanlar üzerine oyunlarınızı kurmaya gayret edin diyelim. Ben her zaman olduğu gibi standart şablonuma vereceğim arkadaşlar sizlere. O standart şablonumun üzerinden yarın ben de oyunumu küçülteceğim. WhatsApp grubuma hasbelkader en uygun, en ekonomik oyunu elimden geldiği kadar vermeye gayret edeceğim. Evet, yeni seneye kazanarak başladık. İnşallah diyorum yarın da başarı bizimle birlikte olur. Kazançlı sayılırız arkadaşlar. İstanbul'da 7 koşulu bir program ve 7. koşudan itibaren ben sizlere şablonumu vermeye gayret edeceğim. Evet arkadaşlar, 7. koşu 4 şartlı bir koşu, dişilere mahsus olacak. 1400 metre sentetikte gerçekleşecek. 12 safkan deklar olmuş. Bunların içerisinden 10 numaralı Lady of Parthenia diyeceğim arkadaşlar. 143 günlük arası var bu safkanın arkadaşlar. Normal şartlarda bu arada biraz nefes yönünden sıkıntıya düşebilir safkan diyeceğim ama ben bu safkanın çok da fazla etkileneceğini düşünmüyorum. Grup oldukça uygun arkadaşlar. Alternatif bir banko adayımdır. Ekonomik misli oyun yapmak isteyen arkadaşlarıma 10 numaralı Lady of Parthenia isimli safkanı alternatif banko vermek istiyorum arkadaşlar. Bu koşuda tabela bahis, beşli bahis oyunları var. Özellikle söylüyorum arkadaşlar. Bahisler biraz daha para kazandırabilir, ikramiye hedefi olabilir bizler için. O yüzden rakip pozisyonda 1 numaralı Flamboyant, 9 numaralı Cerensel, 8 numaralı Kind of Blue, 7 numaralı Defem ve 6 numaralı Ayağını Seri Çabuk Safkan Çıksalın diyeceğim arkadaşlar. Bu safkanlarla 5'li bahis, tabela bahis değerlendirebilirsiniz. Ekonomik ve misli oyunlar için arkadaşlar ben uygun olduğunu düşünüyorum. 10 numaralı Lady of Parthenia'nın alternatif banko adayımdır sizlere. 6. koşu 3 şartlı bir koşulacak. 5 ve yukarı Arapların, artık 4 ve yukarı kalmadı. Sene bitince arkadaşlar 5 ve yukarı Arapların 1500 metre sentetikte mücadelesini göreceğiz arkadaşlar. Burada da 2 numaralı Fortatek ve 9 numaralı Pesen Şah isimli safkanlar ekürü deklar olmuşlar. Ben gene sizlere uzun zamandır yarış kazanma özürlü olan bir safkanı yine alternatif banko vermek istiyorum arkadaşlar. Handikapıyla da zaten grup içerisinde oldukça bariz bir şekilde kendisini gösteren 5 numaralı Gustav diyeceğim arkadaşlar. Kazbert'in artık torunları dahi yarış kazanırken Kazbert'in öz oğullarından Gustav diyeceğim arkadaşlar. Uzun zamandır yarış kazanamıyor. Yarın gerçekten çok uygun bir grup yakalamış. Yani bu grupta da kazanamazsa herhalde 2021 senesi boyunca başka da bir yarış kazanabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Alternatif bankomdur ama ikramiye hedefim var benim. Ben bu safkana güvenmiyorum diyen arkadaşlar için ilk sırada 6 numaralı Baba Yavuz diyeceğim arkadaşlar ki Baba Yavuz yarın Zülfikar Karabulut'la koşacak. Apranti indirimi almış bir safkan arkadaşlar. O da yarış hayatına başladığı ilk günden beri takip sistemde olan bir safkan. Tırnağın ucunda arkadaşlar yarın o da özlemiş olduğu birinciliğe her an elde edebilir. 7 numaralı Kevir rakip pozisyonda ve 3 numaralı Bana Müsaade diyeceğim arkadaşlar. Gökhan Kocakaya idaresindeki bu safkan. Normal şartlarda 5 numara Gustav'ın bu grubu geçmesini bekliyorum. <clears throat> Çizgi altında 6, 7 ve 3 diyeceğim arkadaşlar. Lakin bir safkan daha var. Gene Adem Aslan'ın bindiği 8 numaralı Salvo. Çok uzun ara vermiş arkadaşlar. Yaklaşık bir yıl gibi bir arası var bu safkanın. Bu kadar uzun ara vermemiş olsaydı inanın ilk sırada vermek istiyordum bu safkanı sizlere. Bir koşu görmesini istiyorum. O yüzden 5 alternatif bankom 6, 7 ve 3 numaralı safkanlarla bu ayağa geçebiliriz. <clears throat> 5. koşuya geldik arkadaşlar. 5. koşu gene şartlı bir koşu olacak. Malumunuz şartları sıfırlanan safkanlarda şartlarını doldurmalar için şartlı koşu kazanmaları gerekiyor arkadaşlar. 2000 metre sentetikte koşulacak bu yarış. 4 ve yukarı Arapların mücadelesinde 11 safkan deklare, 2 numaralı Amankaya ve 7 numaralı Daisy isimli safkanlar ekiri olarak deklare olmuşlar. Sprinter bir safkan 3 numaralı Özdağ diyeceğim arkadaşlar. Mehmet Kaya idaresinde ben de ilk sırada ekirlerden 2 numaralı Amankaya, 4 numaralı Peksus, 8 numaralı Bonjorel Samavi ve 1 numaralı Sana ile geçmeye uygun gördüm arkadaşlar. 3, 2, 4, 8 ve 1 numaralı safkanlar bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, dördüncü koşu arkadaşlar. Dördüncü koşuda şartlı bir koşu. 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetikte mücadelesine sahne olacak. 10 safkan deklar olmuş. 10 safkan içerisinde sıralamam 4, 3, 1, 9 ve 2 numaralı safkanlardan oluşacak arkadaşlar. 4, 3, 1, 9 ve 2 numaralı safkanlar diyeceğim ki bunların içerisinden son iki sırada vermiş olduğum Peramus ve 2 numaralı Jabel diyeceğim arkadaşlar. Yarın bu safkanlardan iyi bir yarış bekliyorum. Sprinter safkanlar yarışın hızlı gitmesi diyeyim arkadaşlar. Bu en çok bu iki safkana yarayacaktır. O yüzden mutlaka kuponlarınızda bulundurun bu iki safkanı da diyelim sizlere. Ve beşli ganyan arkadaşlar, maiden bir koşu, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre sentetikte gerçekleştireceği bir koşu olacak. Burada ben sizlere 1 numaralı Brown Pilot isimli safkanı yarın Gökhan Kocakaya idaresine banko vermek istiyorum arkadaşlar. Safkan 2 yarış gördü. 2 ayrı pistte. Ben yarın ayağına oldukça seri bir safkan arkadaşlar. Bu safkanın bu grubu geçmesini bekliyorum. Bir beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum arkadaşlar bu safkandan. Bana göre geçecektir. Gökhan Kocakaya'nın da teşvikleriyle bir beyaz bayrak aynı yarışı bize seyrettirecektir diye düşünüyorum. Ve sizlere Brown Pilot isimli safkanı banko öneriyorum. Ve altılı ganyanın birinci ayağına geldik. Şartlı 4-1 koşu 1400 metre sentetikte 4 yaşlı Arapların mücadelesini seyredeceğiz arkadaşlar. 9 safkan deklar olmuş. Mümkün mertebe bu ayağı kapatmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Çok denk safkanlar. Kilo aralığında da pek büyük bir farklılıkları yok. Sadece 1 numaralı Karbatur ve 2 numaralı Hasibe Kız dışında diğer safkanların tamamı kilo bazında birbirlerine eşit gözüküyor. Her biri de kendi pistine göre diyeceğim arkadaşlar. Başarılı safkanlar. Yarın uygun bir grup yakalamışlar. Neredeyse bu safkanların tamamını kısa vade 6, kısa vade 7 yarışlarda görmemiz mümkün. Bir sıralama yapmak gerekirse önceliğim 5 numaralı İlsum olacak arkadaşlar. İlker Soyad idaresinde safkanın henüz sentetik birinciliği olmasa da ben yarın ilk birinciliğini elde etmesini bekliyorum bu safkanın. 1 numaralı Karbatur, 2 numaralı Hasiba Kız ve 6 numaralı Rumeli Hisarı çok önceliğim arkadaşlar. Bu 4 safkan benim için ekonomik oyunlarda yeterli olacak. Geniş ve ikramiye hedefi olan arkadaşlara 3, 4 ve 8 numaralı safkanları önereceğim ki bir tek burada 7 numaralı Altın Bartın ve 9 numaralı Aynalı Çarşı dışarıda kalıyor ki söylediğim gibi arkadaşlar bir net bankom, iki tane alternatif bankomun olduğu bir koşu programında ayağı kapatmayı ya da ekonomik oyunları yapmayı sizlere bırakıyorum diyeceğim ve İstanbul şablonumuzu bu şekilde bitirmiş olduk. Plase oynamak isteyen arkadaşlara plase ayağında da arkadaşlar ısrarla 2 numaralı Mamakita Bonita isimli safkan özellikle diyeceğim arkadaşlar, kuponlarınızda bulunsun. Bir Kurtel ekürisi arkadaşlar. Yani Halis Karataş da var üzerinde. Çok ciddi rakip konumunda 1 numaralı Can Çıkaran, ikramiye hedefi olan arkadaşlarım ise 4 numaralı I Find Day to Fly isimli safkanı ve çok çok gerilerde She Is My Girl 7 numaralı safkanı değerlendirebilirler.
Ama 2-1 plase için yeterli. Birinci üçlü ganyandan hedef olan arkadaşlarım çizgi altında 4 ve 7 numaralı safkanları bu koşuda değerlendirebilirler. Evet arkadaşlar, her daim olduğu gibi yarın da inşallah başarılı bir gün bekliyor bizleri. Bizden ümidi olan arkadaşlarımıza inşallah Rabbim bizi mahcup etmez diyelim. Sizler de bizlerle birlikte bahislerimize ve o yerli yabancı tüm oyunlarımıza ortak olmak isterseniz lütfen WhatsApp grubumuza gelebilirsiniz diyelim. Ve her daim olduğu gibi arkadaşlar, bir olursak bölünürüz, biz olursak bölüşürüz. Yarın inşallah bölüşmek üzere diyorum.